Çok iyi. Şöyle büyük bir baget alıyoruz. Ben bu kadar yerim gibi. Boyut şöyle. Şöyle güzelce bir kesiyoruz. Bu arada bıçağım da çok güzel kesiyormuş. Şöyle bir şey. Biraz daha çıtır çıtır olmasını istediğim için şu şekilde bir kısa bir süreliğine fırına atacağım. Siz normal domates kullanabilirsiniz. Ben çeri domates kullanacağım. Bunları küp küp kesiyorum. Kaseye alıyoruz ve dereotu ekleyeceğim içine. Bu dereotunun yakışmadığı hiçbir şey yok ya. İnanılmaz güzel bir şey. Küçükken nefret ediyordum büyük ihtimalle ama şu an çok seviyorum. Bu kadar yeterli. Bunun ikisini bile şu anda ben kaşık kaşık yerim mesela. Evinizde hangi peynir varsa tabii orası size kalmış. Ben çok kolay kolay peynir sevmem ama bu neymiş? Tam yağlı, olgunlaştırılmış beyaz inek peyniri. Peynir sevmiyorum. Hiç sevmiyorum hatta ama bu sadece bu peyniri yiyebiliyorum. Şöyle ekmeğin tabanına sığabilecek şekilde keseceğiz. Bana bu kadar yeter. Ve biraz da roka aldım. Her şey bundan ibaret. Ekmeğimizi fırından çıkardım ve zeminine kestiğim peynirlerden koyuyorum. Bu hazırladığımız harcı da peynirin üstüne şu şekilde bodozlama döküyorum ben. Şimdiden böyle gözüküyor. Allah'ım delireceğim. Zeytinyağı gezdireceğim üstünde şöyle. Ve roka.